Merhaba arkadaşlar, güzel bir geometri sorusu tam T Y T ayarında paylaşmak istedim. Soruyu yollayan Sümeyra'ya da buradan teşekkürler. Şimdi diyor ki aşağıda zemine A noktasında dik olan iki metre uzunluğunda A B direği verilmiştir. Tamam, bu direk iki metreymiş. Bu direğe B noktasında dik olan ve bu nokta etrafında serbestçe dönebilen x metre uzunluğunda bir çubuk monte edilmiştir. B C çubuğu B, B noktası etrafında saat yönünde C noktası zemine gelecek şekilde döndürülüyor. Yani arkadaşlar buraya kadar gelecekmiş. Tamam. Şöyle olacak yani. Peki. Son durumda B C çubuğunun orta noktasının A B direğine elli santimetre yaklaştığına göre diyor. Şimdi arkadaşlar normalde şimdi buraya dikkat edelim. Bu, bu çubuğun ortasına buraya A, buraya da A diyelim. Dikkat edin, X iki A'ya eşit. Normalde orta noktasının A B direğine olan uzaklığı A kadar. Sonra C noktası buraya temas ettiğinde buraya da C üssü noktası diyelim. Bunun buraya olan uzaklığı yani elli santimetre azalmış. Bu şu anlama gelir. Burası A eksi bir bölü iki oldu. Ve dikkat edin orta nokta. Ee, orta nokta olduğu için arkadaşlar bu şekilde bir eşitlik söz konusu. Tabi orta tabandan eğer burası iki A eksi bir bölü iki ise burası yani şu A C üssü uzunluğu da iki A eksi bir olacaktır. Ve yine dikkat edin, bizim bu B C çubuğumuzun tamamı totalde iki A idi. Peki biz buradan Pisagor teoremi yaparsak ikinin karesi artı iki A eksi birin karesi eşittir iki A'nın karesi olacaktır. Buradan arkadaşlar dört artı dört A kare eksi dört A artı bir eşittir dört A kare. dört A kareler giderse sayın arkadaşlar buradan bakın. dört A eşittir beş gelecektir. Bana ne soruluyor? X kaçtır diyor. Bakın biz X'e iki A demiştik. Yani dört A'nın yarısı bizim X'imiz beş bölü iki olacaktır. Cevabımız C seçeneği.